Evet, merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. iki bin yirmi iki T Y T Sosyal Bilimler Testi sekizinci soru konseptiyle karşınızdayım arkadaşlar. Bakalım bu sorumuzda ne var? Bir Türkiye haritası var karşımızda. Bununla alakalı ne soruyormuş? Her mevsimi yağışlı, kimyasal çözünmenin fazla olduğu yerlerde laterit topraklara ne yapılırmış? Rastlanılmış arkadaşlar. Buna göre haritada numaralandırılan yörelerin hangisinde laterite benzer topraklar görülür? Şimdi zaten laterit toprakları dediğimiz topraklar hangi bölgeye hastır? Ekvatoral iklime has bir, e, arkadaşlar topraktır. Türkiye'de de yalnız laterite benzer dediğimiz lateritleşmiş toprak. Tamam, lateritleşmiş toprak. Yani kimyasal çözünme. Özellikle nedir kimyasal çözünmede arkadaşlar? Sıcaklık farkının az, e, ve yağışın fazla olduğu alanlarda görülen bir çözünme türüdür. E, Türkiye'de, e, yağış nerede arkadaşlar? Yağış fazla, en fazla nerede Türkiye'de? Karadeniz değil mi? Yani Karadeniz. Özellikle Karadeniz'in neresi arkadaşlar? Doğusu. Doğu Karadeniz. E, laterite benzer topraklarımızda en çok nerede görülecek o zaman? Karadeniz'de görülecek. Evet, o zaman doğru cevabımız bizim burada, e, üç numaralı seçenek olacak. Ha, diğerlerine bakacak olursak arkadaşlar, onlara da bakalım. Şimdi bir numara burası Ege, Akdeniz. Yani burada, e, Terra Rossa'yı görebilirsiniz. Terra Rossa. dört numara Akdeniz bölgesinde yer aldığı için, e, burası da Terra Rossa. beş numaralı alanda Step, iki numaralı alanda da Step toprakları görebilirsiniz. Yani bozkır, kestane renkli dediğimiz, e, toprakları görebilirsiniz arkadaşlar. E, burada doğru cevabımız bizim zaten neydi? C seçeneğiydi. Evet. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Beğenmeyi, beğenmemeyi, abone olmayı ihmal etmeyin. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.